İki. Merhaba arkadaşlar. Bugün çok beklediğiniz challenge yapıyoruz. Sarı challenge.
Hmm, bugün sarı challenge yapıyoruz. Herkese merhabalar. Bir bakalım oğlum acaba sarı challenge'da neler almış?
Hmm.
Evet, bir göster bakalım neler aldın. Önce bir tanıt bakalım. O ne?
Ve içecek.
Nasıl bir içecek o?
Yani ben üstünde size tadını söyleyeceğim.
Aa, olur. Sen içtiğinde.
Limon.
Evet, soğuk çay, limonlu soğuk çay o. Sarı. Başka neyimiz var? O ne? Balık kraker.
Evet.
Mısır çerezli balık kraker.
Ama
Evet, en, en çok onu merak ediyorum. Acaba onun tadını beğenecek misin? Hmm, Peki normalde sarı deyince aklına ne geliyor? Sarı elma ve şöyle bir süt mısırı geliyormuş oğlumun.
bir de su hayır.
<laughs> O sarı halı mı? Bizim sarı halımız yok ki.
Bir de su muz, muz aklıma geliyor.
Evet. Hmm, başka sarı meyve aklına geliyor mu?
Hadi açıyorum.
Ha tabii oğlumun aklı şu anda sadece içecekte, yiyecekte. Yani başka bir şey de değil. Evet. Şimdi o zaman başlayalım. Hazır mıyız? O zaman başlıyoruz.
Aha. Li, la, la.
<laughs> Evet, başlayalım o zaman.
Hadi açıyorum.
Onunla mı başlayacaksın? Ben açayım o zaman. Ver. Ay ver, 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 ver. Hadi ver bakayım.
How are you?
Verecek mi? Evet, aldım. Şimdi ben açıyorum.
İki geliyor arkadaşlar.
Al bakalım. Hadi bakalım. Çok merak ediyorum, beğenecek mi acaba?
Beğendim.
Hmm. Aa, iyi o zaman ben sana yapayım evde bunu. Almamıza gerek yok. Ah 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 ah.
Ama
Bir kaza oldu.
özür dilerim anne.
Neyse, sağlık olsun anneciğim.
Anne su
Ah bak burada ne varmış. Bizim burada sarı bir leblebimiz var. Bu kadar sağlıksız şeyin içine bir tane sağlıklı bir şey koyduk. Leblebi koyduk. Güzel.
beğendim.
Evet değil mi? Onun tadı çok güzel leblebi. Hmm. Harika. Evet, şimdi sırada ne var? Hayır, biz leblebi yiyeceğiz oturup. Evet. Bence bunu sadece leblebi yiyelim ya. Boş ver, diğerlerini yemeyelim. Kaldıralım.
<laughs>
Evet evet, bence öyle. Ha annem, ama nasıl bir yeme ya? Anneciğim.
Leblebi gören masum köylü. Evet evet. İyi ki büyük bir tabak değildi. Kafamızı sokardık. O zaman böyle seviyorsan ben sana yoğurt koyayım. Yoğurda yap aynı şeyi.
<laughs>
Hadi bakalım. Tamam, şakaydı, bitti. Sıradaki. Hmm, yine tabii kim açacak? Ne bu acaba? Neymiş bu? Kakao kaplamalı marshmallowlu bisküvi. Oo, ben de merak ettim bakalım. Hmm. Buyurun. Evet, al bakalım. Hmm, nasıl acaba tadı? Babamıza da verelim bir tane.
Baba.
Evet, beğendin mi? Kral Şakir ne alakaymış? Evet, üzerinde Kral Şakir var. Oğlum çok sever Kral Şakir'i de.
Evet.
Evet. Bence ben bunu buradan böyle bir alayım. Bir tane.
Basket.
Evet, oğlum basket yapmaya çalıştı bunu da. Şimdi evet, yine sağlıklı bir besin elma. Elmamız da vardı, ben onu unuttum. Değil mi küçük tavukçuk? Küçük bir tavuğumuz var oğlumun bebeklik oyuncaklarından. Burada da bir tane civcivimiz var. Bunlar da sarı sarı. Evet. E anneş, güzel mi?
Hı hı.
Hmm. Harika. Evet ama bizim aklımız sanırım leblebide kaldı.
Yok. Poğaçada kaldı.
<laughs> Poğaçada mı? O nerede? <laughs> Ha, çok merak ettim.
<laughs>
Bir defa sen şu sirkeden iç bakayım. Şöyle sarı bir sirkemiz var. Bir yudumluk bakalım. Evet, bir. <laughs> Niye? Çok güzeldi. <laughs> Bence çok güzeldi. <laughs> Nasıl da içti ya? Allah'ım ya. Niye? Güzeldi. Ah işte fazla şeyin sonu budur. Boğazımızda kalır tabii. Evet, o zaman şimdi hadi veda edelim.
Şunu tatmadık.
Aa, tadarız. Bence hepsini bir günde tatmamıza gerek yok. Önümüzde daha uzun günler var bence. Hadi o zaman görüşürüz. Hoşça kalın diyeceğim mi? <laughs> Evet, biz bu kadar diyoruz. Hadi bay bay.